İstanbul Havalimanı Avrupa'da bir ilki gerçekleştirmeye hazırlanıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, yakın zamanda başlatılacak olan eş zamanlı üçlü pist operasyonları hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Bu operasyonun altyapısını Devlet Hava Meydanları İşletmesi ve TÜBİTAK İşbirliği ile geliştirilen Türkiye'nin ilk yerli ve milli hava trafik kontrol simülatörü oluşturuyor. Bakan Uraloğlu'nun verdiği bilgilere göre üç yüz altmış derece görsel kule ortamında ve üç boyutlu havalimanı modelleriyle eğitim alan hava trafik kontrolörleri bu zorlu operasyonlara hazır hale geliyor. Eğitim süreçleri sadece stajyerlerle sınırlı kalmıyor. Aktif görevde bulunan kontrolörler de ileri düzey senaryolarla deneyim kazanıyor. Ayrıca Esenboğa Havacılık Akademisi'ne ve Ankara Hava Trafik Kontrol Merkezi'ne yeni nesil simülatörler kurularak eğitim kapasitesi artırıldı. Bakan Uraloğlu bu sistem sayesinde İstanbul Havalimanı'nda güvenli ve hızlı operasyonların hayata geçirileceğini vurguladı. Aynı anda üç uçağın bağımsız olarak iniş yapabileceği bu sistem, Türkiye'yi havacılık teknolojisinde bir adım daha ileriye taşıyor.